Merhabalar sizlerle bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar. Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne
Ne yapıyoruz? Aa, ne yaptın lan? <laughs> Bugün sizlerle beraber Mahir benim kıyafetimi giyiyor. Ben de Mahir'in kıyafetini giyiyorum.
Ama istediğimiz kıyafet. Dolapları karıştıracağız, bakacağız.
Umarım
Çorap da seçeceğiz. İstediğimizi.
güzel bir şey olur. Benimki.
<laughs> Doğdu seçmeyiz. <laughs>
Biz seçmiyorum. Sen bana seçiyorsun.
Evet. Geliyoruz ve
Ben seçip geliyoruz. Arkadaşlar.
neyse, biz bunları seçtik. Ne oldu?
Ben seçtim. Mükemmel değil mi? Çok güzel seçtim.
Sen seçtin, ben değil.
Hayır, sen seçtin bana salak. Bunu bana seçti.
Evet.
Bana bunu seçiyor ya. Bana bunu seçiyor. Ben ona adam gibi. <laughs> Ama o yani şimdi Ela teyzemler evden gelirken kıyafet bulamamış. O yüzden onu getirip ben de ona bunu giydireceğim. Pembe bunu giydirecektim. Vazgeçtim, ben kendim giydim bunu.
Ver.
Sen git odana. Öbür odada giyin, ben de burada giyiniyorum.
Sen hayır sen bekle. Evet, çorap seçip geliyoruz. Evet, ben bunu seçtim.
Arkadaşlar. Ona ben seçtim. O da bana bunu seçmiş. Güzel bence. Ben zaten böyle giyiyorum genellikle.
Hadi bunları getirdim tek.
Sen git şimdi oradan giyiniyorsun. Ben de buradan giyiniyorum. Hadi bye. Giyinip geliyoruz.
Burası kapanıyor.
<laughs> Ben seni göstereyim ilk. Gel bakayım. Ne?
Katlayacağım paçalarını.
Evet. Mahir böyle. Ben böyleyim.
Katlayacağım paçalarını.
Hayır, bana ne?
Var oğlum var.
Kıyafet öyle, bana ne?
Canım ben bilmem.
Göstersene birine.
Gösteriyorum.
<laughs> Seni öldüreceğim.
Katlama. Ya abartma Ceren ya.
Ya katlamam bana ne ya? Hayır, öyle katlamayacaksın.
Böyle böyle.
Biz iyice ayarlayıp geliyoruz.
Şey bir.
Arkadaşlar <laughs> şu an kapı dışarıdayız. Gerçekten. <laughs> Yemin ederim. Mahir'le böyle çıktık. Gel artık.
Katlamıyorum.
Hadi hadi, vaktimiz yok. Bu arada biz bir yere gideceğiz. O yüzden hızlı acele ediyoruz. Kısa olabilir video. Hızlı. Oğlum boş ver Mahir, vaktimiz yok, farkında mısın? Koş, boş ver.
Aa dur bekle.
Karanlık hissetmem. Beni kendine yara olmuş buram ya. Hadi lan. Karanlık hissetmem.
Koş koş koş.
Hızlı ol, vaktimiz yok. Şu an mahallede.
Buradan buradan.
Hızlı ol o zaman. <laughs> Mahallede dolanmaya.
Düğmesi var ama şey yok.
Her an annemler arayabilir, video kapanabilir. O yüzden özür diliyoruz. Çünkü kısa bir eve gideceğiz.
Aa.
Bir daha üstümüzü değiştireceğiz çünkü bir yere gideceğiz misafirliğe falan. Koş koş, vaktimiz yok.
Buradan buradan.
Buradan. Hayır, oradan değil.
Ne?
<laughs> Çok rezil olacağız. Buradan gidelim. Aşağı inelim olsun bitsin. Gel. Vaktimiz yok çünkü arkadaşlar. <laughs> Koşuyoruz salak gibi. Al biraz. <laughs> Koşuşa bak. <laughs> İzliyoruz seni.
Adam geliyor.
Şu an seni izliyoruz. Görebiliyor musunuz kendimizi? Beyefendi, hanımefendi mi demesi demeliydim.
Göremiyorum.
Koşuyoruz, tamam mı? Oğlum utanacak bir şey yokmuş ki ya. Hiç yok.
Seni böyle görseler.
Bu arada arkadaşlarım gör. Hiçbir şey olmaz ben de kim.
Oğlum ya Ceren oraya gitsek daha iyiydi.
Oğlum gel azıcık şuradan gözük lan. Gözükmüyorum salak. Gölgeden gidelim ne olur. Annemler bizi bekliyor olabilir şu an, o yüzden koş. Dın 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 dın. Utanmaktan değil de şeyden geç kalabiliriz diye.
Ya Ceren bu yol daha hızlı ya.
Aşağı ineceğiz bir de kocaman yokuştan. Oğlum yoruldum. Ya bana giydirdiği dona bakar mısınız?
Tavsiyenin gibi gözüküyor. Gecelik.
Harbi ben de ona pembe takımı mı giydirecek mi? Vazgeçtim.
İyi bence bu.
Ben 34 kiloymuşum biliyor musunuz? Bu da 32 kiloymuş. <coughs> Sırtım yandı lan, güneş vuruyor. <laughs> Korkularım. Mahir, ay Ceren. Cinler çarpacak.
Köpek var lan. Bir de ayakkabıları değiştik ha.
Arkadaşlar harbi.
Benim ayakkabım felç.
En beyaz olan daha güzel bu arada benimki.
Allah Allah. Ben yeni ayakkabımı getirdim.
Azıcık sen tut, vallahi yoruldum. Dikkat et ortaya bu arada. Karanlık hissetmem. İnşallah yere yapışmaz ama.
Aa! Oğlum takılırsa var ya. Aa!
Gel gel.
Ben paçalarımı tutuyorum da gidiyorum.
Yere yapışıyor. Hayır böyle gidiyor. Tut bana.
Hiç kimse gelmedi abi bize.
Harbi. Bir amca bir taksici falan.
Bir bana gelecekti.
Video bu kadardı bu arada. Çok kısaydı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Gitti hadi bay bay.